Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta yeni bir mod keşfettim arkadaşlar. Paula diye mod. Burada arkadaşlar Meteor için kendi texture pack'lerimizi, kendi 3 boyutlu texture pack'lerimizi yapabileceğiz arkadaşlar. Biliyor musunuz bilmiyorum ama TC indirmeye çalıştım ama TC'nin indirim yerini bulamadığım için buna kaldık arkadaşlar. Bu önemli değil. Biz bunda da bir şeyler yapabiliriz arkadaşlar. İlk önce şunu şu şekil 5'i indirelim. 5'i inmesi gerekiyor. 5 indirelim, şu boyuta dursun bu arkadaşlar. Şunu silelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu bölümde yapacağımız şey bir çekiç yapacağız arkadaşlar. Thor'un çekici gibi düşünün. Bunu modellemeye çalışacağız. 3 boyutlu halini. 2 boyutlu yapmayacağım yani. Bunun için ise bir tane blok yapmamız gerekiyor ve bu bloğun şeyini ayarlamam gerekiyor. Yani şu kalınlık, şöyle bakayım bir. Bunu birazcık aşağı indirmemiz lazım. Aşağıda şu şekilde inmemiz lazım. Tam buraya tutturduğumuz zaman şimdi şunun rengini ama texture pack'ini ayarlamamız gerekiyor. Bunun texture pack'i ne mesela? 20. Bununki de 20 yapmamız gerekiyor. Şu şekil beyaz yapacağım. Kuarz gibi olmasını istiyorum. Yani ortasını sarı mı yapsam? Mesela sarının texture pack'i neymiş? Bakalım bir şuradan. 27, tamam. Bu ortadaki sarı olsun arkadaşlar. Bir tane daha yapalım ve şunun ilk önce yerini değiştirmemiz gerekiyor. Mesela şuraya doğru birazcık farenin sesi geliyor olabilir arkadaşlar. Üzgünüm. Şimdi şununla birazcık geniş yapmamız gerekiyor bunu. Ve birazcık dar şu şekil mesela. Tabi bunu da yerinden şeklini değiştirmem gerekiyor ve şu tarafa yani şu şekil oturtmam gerekiyor. Ayarlayabilsem mi? Hiç fena olmayacak. Lan dur. Heh. Tamam, şu şekil. Şunu birazcık daha kenara kaydıralım. Bu değil. Şu mu? Bu şekil kaydıralım arkadaşlar ve bunu birazcık daha aşağı indirdiğimiz zaman kabuldür. Şimdi bunu da texture pack'ini ayarlamamız gerekiyor. 20 yapalım. Beyaz olsun yani. Bunun aynısından bir tane daha yapmamız gerekiyor. Onun için de bir tane daha bu şeyden yapmamız gerekiyor. Şimdi bunun mesela texture pack'i şu an kaçta? 2.10 08. O zaman bununki de eksi 2.10 mu olması gerekiyor? Eksi 2.10 yaparsam buraya ve bunun scale 80'miş. Mesela bunu yine 80 yapalım. Aynı olsunlar. 80 ve şunun dur. Şununki neymiş mesela? 0'mış en baştaki. Bunu da 0 yapalım. Ve bunu buraya kendimiz oturtturmaya çalışalım. Böyle değil. Şu şekil ve dur.
Şu şekilde arkadaşlar ve dur, bununki kaç mesela? 0.80 ise bununkini de 0.80, o 75. Bu şekilde yapalım arkadaşlar. Bunu da tekstür pack'ini 20 yapmamız gerekiyor. 20. Bunları öğrenmem bayağı zaman aldı arkadaşlar. Yani bunlar kolaylıkla öğrenilen şeyler değil. Şimdi şu şekilde bir yapısı gözüküyor. Bu arada ben bunları macerator için yapıyorum yani söylemiştim herhalde daha yeni. Bunu da birazcık yana kaydırmamız gerekiyor. Bunun için bunu da 3.5 yapayım. Biraz dur, yanlış şey bastım ben. Bunu 1 yap. Şunu 3.5 yap. 3.5 yap bunun yerini, yani şurada bir yere dursun bu. Bunu uzun yapacağım arkadaşlar. Şurada yeni gördüğünüz gibi. Tabi onun için şuradan scale'dan büyütmemiz gerekiyor. Çünkü scale bunun şeklini değiştirmiyor. Dur, böyle mi? Böyle değil herhalde. Dur bakayım. Yanlış yapmayalım. Biraz uzatırsam da texture pack sorunu oluyor. En fazla şu kadar mı uzatabiliyorum? Tamam, bu kadar ideal zaten. Ya en fazla 0 olabiliyormuş. Bunu bilmiyordum. Bunu da 0 yapalım. Mesela şu anki yeri bunun güzel. Biraz daha yana kaydırsam şu şekil. Yani şu şekil mi? Bu şekil değil. Şu şekil birazcık iki adım geriye attığımız zaman iyi. Tabi buna texture pack'ini beyaz yapmam gerekiyor herhalde. Bunu da 20 yapalım. Bakalım bir sıkıntısı var mı? Yok, tamam. Sıkıntısı olmadığına göre iyidir. Şimdi bir tane daha şey yapmamız gerekiyor. Yani bu böyle sürekli sürüyor arkadaşlar. Burayı hızlandırmak isterim de yani hızlandırmayacağım. Belki diğer yaptığım şekillerde hızlandırırım. Mesela şununki kaçmış? 20'ymiş. Bunu da 20 yapalım. Aslında bu tek sürekli doğru. 20, şununki 0.80, 0.80 ve 2.00, 2.00 ve birazcık yukarı değil de. Evet, tamam, şu tarafa doğru çekmemiz gerekiyor birazcık. Arada birazcık boşluk olmasını istiyorum. Şunu kaç? 3.50. Bununkini 3.50 yapalım. 3.50. Evet arkadaşlar, artık bu çekicimiz yaptık arkadaşlar. Burada 16-17 tane parça kullanarak çekicimizi hazırlamış bulunmaktayım. Bayağı uzundur buradayım yani, ne diyeyim.
Bayağı uzun sürdü arkadaşlar. Bunu yapmam gereken tek şey dışarı atmak ama şimdilik dışarı nasıl atılacağını bilmiyorum. Video arasını araştırır ve dışarı atarım arkadaşlar. Onun için bugünlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Yeni bölümlerde, yani yeni bölümlerde ve yeni tabula bölümlerinde ya da yeni herhangi bir seride işte arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.